Instagram'da gezinirken hakkınızda şikayet var mesajını aldıysanız dolandırıcıların hedefindesiniz demektir. Endişelenmeyin, bu konuda yalnız değilsiniz. Binlerce kişiye gönderilen mesajın tek bir amacı var, o da hesabınızı ele geçirmek. Hesabınız çalınırsa bilgileriniz tanımadığınız bir insanın eline geçebilir. Adınız çok daha büyük dolandırıcılık ağına bile karışabilir. Ancak bunu fark etmekte, önlemekte o kadar zor değil. Bu videoda Instagram hesaplarını ele geçirmek için sıkça kullanılan bir yöntemi ve korunma yollarını anlatacağız. Türkiye'de ortalama bir kullanıcının sosyal medyada geçirdiği süre iki buçuk saati buluyor. Instagram kullanıcı sayısı ise elli milyonun üzerinde. Dolandırıcılar sosyal medya hesaplarını hedef alırken farklı yollar deniyor. Yöntemlerden biri de kurumsal bir hesabı veya ünlüleri taklit etmek. Şikayetvar, yüksek okunma oranı ve marka bilinirliği nedeniyle sıklıkla taklit edilen sitelerin başında geliyor. Dolandırıcılar bugüne kadar milyonlarca şikayeti çözüme kavuşturan, her ay on milyonlarca insanın ziyaret ettiği Şikayetvar'ın adını kullanıyor. Nasıl mı? Bunun için çok yaygın bir yöntem var. Gelin birlikte inceleyelim. Dolandırıcıların planlarının ilk aşaması hedef aldıkları sosyal medya hesabına mesaj göndermek. Mesajlar genelde sahte veya daha önceden ele geçirilen profillerden gönderiliyor. Dolandırıcılar mesajlarında ilk önce merak uyandırmak istiyor. Mesajlara Şikayetvar'ın Instagram hesabına benzetilen sahte profiller de ekleniyor. Instagram üzerinden arama yapıldığında birçok sayfanın Şikayetvar'ı taklit ettiği görülüyor. İlk mesajının ardından sosyal medya kullanıcısından yanıt alan dolandırıcı planının ikinci aşamasına geçmeye hazır. Sonraki aşamada taciz şikayeti varmış gibi hazırlanan sahte bir görsel gönderiliyor. Görselse Şikayetvar'ın sitesi birebir taklit edilerek hazırlanmış. Eğer hesap sahibi cevaplarını sürdürürse bu kez dolandırıcıdan bir link geliyor. Bu aşamadaysa hesap bilgilerinin çaldırılması öncesi en kritik adım. Dolandırıcının gönderdiği linke tıklandığında Şikayetvar'ın resmi sitesini andıran bir web sitesi sizi karşılıyor. Bu adım çok kritik, zira Instagram hesabınızı çaldırmanız an meselesi. Dolandırıcıların buradaki amacı size ait şikayetleri görmek için tıklayınız bölümüne girmenizi sağlamak. Sosyal medya kullanıcısı bu linke tıkladığındaysa son aşamaya geçiyor. Burada kişileri yine sahte bir Instagram sayfası karşılıyor. Instagram'ın resmi sayfası izlenimi veren bu sayfa aslında sahte bir panel. Buraya girdiğiniz kullanıcı adı ve şifreniz doğrudan dolandırıcıların eline geçiyor. Dolandırıcıların taktikleri bunlarla sınırlı değil.
Benzer mesajlar telefon numarasına ulaşılan kişilere WhatsApp üzerinden gönderiliyor. Telefonlara gönderilen S M S'lerde de dolandırıcılar Instagram hesaplarını hedef alıyor. Mesajda yasal işlem tehdidi bulunurken yüksek bir cayma bedelinden söz ediliyor. Şimdiye kadar anlattıklarımız dolandırıcıların sosyal medya hesaplarını çalma girişimiyle ilgiliydi. Çalınan sosyal medya hesapları birçok amaç için kullanılıyor. Meselenin en tehlikeli boyutu belki de burası. Dolandırıcılar ele geçirdikleri hesapları birçok farklı amaçla kullanıyor. Hesaplarınızı kullanarak rehberinizdeki kişilere sahte linkler gönderip bilgilerini çalabilir. Veya sizin adınızla para ihtiyacı olduğunu söyleyerek I B A N numaralarına para isteyebilir. Ancak ele geçirilen hesaplarla yapılanlar bunlarla sınırlı değil. Dolandırıcılar sahte gönderilerle diğer insanları yüksek kazanç vadeden yatırımlara da yönlendirebiliyor. Her ne kadar gerçekçi site ve profiller oluştursalar da bir hesabın sahte olup olmadığını anlamak mümkün. Birkaç basit adımda bir profilin sahte olup olmadığını anlayabilirsiniz. Şüpheli bir mesajla karşılaşıyorsanız mutlaka size mesajı gönderen kişi veya kurumun profilini incelemelisiniz. Mesaj gönderen hesap bir ünlüyü takip edebilir veya stok görseli profil fotoğrafı yapmış olabilir. Eğer size bir kurum adına mesaj gönderiliyorsa hesabın mavi tikinin olup olmadığına bakabilirsiniz. Hesabın gönderilerini incelemek onun hakkında fikir verir. Bazı sahte hesaplar az sayıdaki gönderiyi aynı gün paylaşır. Her sosyal medya kullanıcısının aklında her zaman şu soru vardır: Hesabımı nasıl koruyabilirim? Bu soruların cevabı sonraki bölümde. Instagram hesabınızı güvende tutmak için birkaç ipucuya kulak vermekte fayda var. Şüpheli durumda linki kesinlikle tıklamayın. Telefonunuza gönderilen kodu paylaşmayın. Hesabı engelleyin ve şikayet edin. Şüpheli mesaj arkadaşınızdan geliyorsa onu mutlaka arayın. Instagram hesap güvenliği için güçlü parola ve iki aşamalı güvenlik uygulamasını öneriyor. Tüm bunları izledikten sonra aklınızda şu soru oluşabilir. Şikayetvar gerçekten böyle bir mesaj gönderir mi? Cevap kesinlikle hayır. Şikayetvar'da yalnızca resmi web sitesi ve mobil uygulaması üzerinden şikayetlerinizi yazabilirsiniz. Şikayetvar başka bir web sitesi veya sosyal medya hesabından şikayet almaz. Sitede bir kişi hakkında şikayet yazılması da mümkün değil. Şikayetvar herhangi bir sosyal medya platformundan hakkınızda şikayet var mesajı da göndermez. Unutmayın, kişisel verilerinizin tanımadığınız insanların eline geçmesi yalnızca bir tık uzakta. Dolandırıcıların tuzağına düşmemek için Şikayetvar'ın yalnızca resmi sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin.